Türk evlerinin vazgeçilmez unsuru halının macerası, milattan önce üçüncü yüzyılda başlar. Sibirya bölgesinde yürütülen kazılarda gün yüzüne çıkarılan Altay veya Hun Türklerine ait Pazırık halısı dünyanın en eski halısı kabul edilir. Süvari, geyik, grifon figürlerinin yanı sıra çiçek desenleriyle bezeli halının bir desimetre karesinde bulunan üç bin altı yüz düğüm tekstil ve arkeoloji literatürüne Gördes veya Türk düğümü olarak geçer. Orta Asya'dan göç eden Türklerin yanlarında getirdiği kültür ögelerinin başında gelen halı, göç yolları üstündeki Türkistan, Kafkasya, İran ve Anadolu'yu içine alan bölgenin halı kuşağı olarak adlandırılmasını sağlar. Selçuklu döneminde üretilmiş Gördes düğümlü halılar genellikle mavi veya kırmızı zemin üzerine baklava desenleri, sekiz köşeli yıldızlar ve bitki desenleri barındırmaları ve kenarlarının kufi yazılarla süslenmesiyle özgün bir kimliğe sahiptir. Osmanlı Devleti'nde önemini yitirmeyen halılar, Osmanlı'nın Avrupa içlerine ilerlemesiyle bu kıtaya da taşınır. on altıncı yüzyıldan itibaren Avrupa resim sanatında Türk halılarının desen ve renklerinden yararlanıldığı bilinmektedir. on sekizinci yüzyılda çiçek desenlerinin ağırlık kazandığı Türk halıcılığı, bin sekiz yüz kırk dörtte Sultan Abdülmecid'in açtırdığı Hereke Halı Fabrikası'yla yeni bir evreye geçer. Bugün dünya çapında ünlü Hereke halısı o yıllardaki atılımın ürünüdür. Türk kültürünün bu önemli ürünü pulculuk tarihimizde de başarıyla temsil edilir. P T T bin dokuz yüz seksen dört yılında birinci Milletler Arası Türk Halı Kongresi ile iki bin beşte Belçika ile ortak basılan halılar konulu pulları tedavüle sunar. Ayrıca aynı sanat kapsamında değerlendirilen kilimler de iki bin on yılında Türk pullarının konusu olur.